Arkadaşlar merhabalar. Sizlerle bu videoda biraz dolar TL hakkında konuşmak istiyorum. Bütün herkes açık arttırmaya girdi. Dolar TL 11 gelir diyen var, 12 TL gelir diyen var, diğer aylar. Ya neye göre gelir? Herkes bol keseden sallıyor bir şeyler. Tamam, dolar TL çıkar. Onu herkes biliyor. 5 yaşındaki çocuk da biliyor ama nerede çıkar, nerede satış yer, hangi zamanda çıkar? En önemli konular bunlar. Şimdi dolar TL'nin arkadaşlar yukarılara gidebilmesi için şu 8.95 bandını bir ilk başta yukarı kırması lazım. Bakın dolar TL'nin bu direnci önemli olacak. Burada da zaten bir miktar şu an kırmızı çizginin altında kaldıkça satış yemeye başladı değdikten sonra. 8.95'i kırdıktan sonra en önemli direnci 9.20-25 bandı şu siyah çizgi olacak. Burayı da kırarsa dolar, o zaman ben 10 TL'nin artık geleceğini dolar TL'de anlarım. Ama 8.95'in altında kaldıkça dolar TL satış yemeye mahkum olur. 8.65'e doğru bir kar satışı gelecektir arkadaşlar. Diyeceksiniz ki bana buradan dolar alır mısınız? Arkadaşlar ben rekor fiyattan dolar almam. Hadi 8.90'dan dolar aldım diyelim. 9.10'a çıktı diyelim. 20 kuruş. Burada 10 kuruş zaten bankanın alış satış arasındaki makası var. 10 kuruş için riske girmeye değer mi? Uykularımı kaçırmaya değer mi gibi soruları sorardım alacak olsam da. Eğer değmezse almazdım. Sizlere de bu soruları tavsiye ederim kendinize sormanızı. Eğer uykularınızı kaçıracaksa hiç 10 kuruş için böyle risklere girmenizi tavsiye etmem arkadaşlar. Ki ben de 2 aylık bir süreçte zaten dolarda 10 TL gibi bir rakam imkansız, yani beklemiyorum. Tabii ki bunlar benim görüşlerim. Asla da bir yatırım tavsiyesi değildir. Bakın bu video 2 aylık bir süreci kapsar konuştuklarım. Bu videoda bir yatırım tavsiyesi değildir. Bunu da söyleyeyim. Videoyu yararlı bulduysanız beğenmeyi, bu tür videolar için de kanalıma abone olmayı unutmayın.